Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar sizler için 20 tane sorudan oluşan güzel genel bir tarih videosu hazırladım arkadaşlar. 20 sorudan oluşuyor. Arkadaşlar şimdi sizin de bu emeğe bir katkı sunabilmeniz için bu videoyu beğenip ondan sonra kanala abone değilseniz abone olursanız ve aynı zamanda sınava hazırlanan arkadaşlarınıza da bunu paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bizim temel amacımız daha fazla insana, daha fazla cana dokunabilmektir diyoruz ve birinci sorumuzdan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi tarih bilimi yöntemlerinden değildir? Biz ne diyorduk? Tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip değil mi? 5T yöntemimiz vardı. Yani buraya baktığımızda tahrir arkadaşlar bu yöntemlerden değildir. Bunları ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Özellikle bu tenkit kısmını iyi bilmen lazım. İç tenkit ve dış tenkiti bilmen gerekiyor. Çünkü sınavlarda karşına gelebiliyor. İç tenkit yazarın görüşü esere yansımış mı, yansımamış mı? Buna bakıyoruz. Dış tenkitte ise arkadaşlar eserin, belgenin, kaynağın orijinal olup olmadığına bakıyoruz. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Kadeş Antlaşması'nı imzaladılar. Mumyacılık faaliyetlerini geliştirdiler. Matematik ve geometride ileri gittiler. Yukarıda özellikleri verilen ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hocam Kadeş Antlaşması kimler arasında? Hititlerle Mısırlılar arasında gerçekleşmemiş miydi? Gerçekleşmişti. Buraya baktığımızda ahiret inancından dolayı işte beden çürümesin diye mumyacılık yapılıyor. Nil Nehri'nin taşmasını falan da hesaplayarak geometride, matematikte ne yapmışlardır? İleri gitmişlerdir. Bunlar kimdir? Mısırların ta kendisidir. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdaki siyasi karakterlerden hangisi Orta Asya Türk devletlerinde hükümdarlık yapmamıştır diyor. Bumin Khan arkadaşlar hükümdarlık yapmıştır. Daha sonra Mukan Khan da yapmıştır. Teoman da yapmıştır. Yani buraya baktığımızda arkadaşlar Bumin Khan kimdeydi? Diyeceğiz ki hocam Göktürk Devleti'nde, Teoman Asya Hun Devleti'nde, Tapo Khan döneminde Budizme geçiliyor değil mi? Bu da Göktürk Devleti'nde gerçekleşmişti arkadaşlar. Tonyukuk ise ikinci Gök Türk Devleti. Yani hocam hangi devlet? Kutluk Devleti'nin nesidir? Kutluk Devleti'nin veziridir. Bu dönemde ne yapmıştır? Yaşamıştır. Hatta Bilge Kağan'a da ne yapmıştır arkadaşlar? Vezirlik yapmış mıdır? Yapmıştır. D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdaki hangi devlet diğerleriyle çağdaş değildir? Şimdi baktığımızda diyor ki aşağıdaki hangi devletler diğerleriyle yani aynı dönemde yaşamamıştır diyor. Arkadaşlar bizim şöyle bir bilgimiz vardı değil mi? Hani şöyle diyelim işte burada kim olsun? Burada Göktürkler, burada Sasaniler vardı. Burada da ise Ak Hunlar vardı.
Göktürklerle Sasaniler birleşerek Akhunları yıktılar. Ne için? İpek yolu için. Demek ki 1, 2, 3 bu üç de nedir? Çağdaştır. Daha sonra Göktürklerle Bizans'la birleşerek Sasanileri zayıflattırdılar arkadaşlar. Yine ne oldu? İpek yolu hakimiyeti için. Yani Göktürk, Akhun, Sasani, Bizans çağdaştır. İskitler çağdaş değildir arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıda hakkında bilgi verilen İslam devleti aşağıdakilerden hangisidir? Başkenti Kurtuba'dır. İslamiyet'i Avrupa'ya yaydılar. 3. Abdurrahman 2. Hakem en parlak dönemleridir. Kim olacaktır bu arkadaşlar? Beni Ahmer değil, tam o da İspanya'da kurulmuştur. Ama bunların başkenti Gırnata'dır arkadaşlar. Daha sonra Emeviler, tamam Emeviler oraya gönderiyor. Ne yapıyor? Tarık bin Ziyad'ı gönderiyor. Orada bir devlet kuruluyor. O devlet de Endülüs Emevi Devleti'dir. D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda yıldızlı bir sorudur. Zor bir sorudur arkadaşlar. Diyor ki Hindistan'da Babur İmparatoru Cihan Şah tarafından yapılan Taç Mahal aşağıdaki mimari yapılardan hangisine örnektir? Arkadaşlar Cihan Şah eşi Mümtaz Mahal için ne yaptırmıştır? O öldükten sonra ona bir anıt mezar yapmıştır. Bakın anıt mezar. Biz anıt mezarı ne diyoruz? Türbe diyoruz. Onun için cevabımız türbe olacaktır. Özellikle burada şeyi bilmen gerekiyor. Külliyeyi bilmen gerekiyor. Külliye çok kompleksli yapılardır. Merkezinde cami vardır. Etrafında diğer mimari yapılar yapılmıştır. Yani külliyen hepsini kapsıyor. Çok kompleksli yapılar. Şu da karşına soru olarak gelebilir arkadaşlar. Dikkat edelim. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıdakilerden hangileri Karahanlarla ilgili doğru bir bilgi değildir diyor. Uygur alfabesini kullanmışlar. Doğrudur. Doğru bilgilerdendir diyor. Bilgilerdir diyor. Ribat adında kervansaraylar yapmışlardır. Evet bu da doğru. İlk Müslüman Türk devletidir. Dikkat, Orta Asya'da ilk Müslüman Türk devletidir. Ama dünyada ise hani genel itibariyle ilk Müslüman Türk devleti kimdir? İtil Bulgarlarıdır. Onun için 3'ü almayız. 1 ve 2 doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla devletlerden hangileri kurulmuştur? Moğolların parçalanmasıyla Altınordu, İlhanlı, Kubilay Hanlığı bir de Çağatay nesi? Çağatay Hanlığı ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Eyyubiler kurulmamıştır arkadaşlar. Cevabımız ne olacaktır? 2 ve 3 doğru cevap olacaktır. E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki aşağıdaki beylikler hangisinin kurulduğu yer yanlış verilmiştir? Germiyanoğullarına Manisa demiş. Bu kalsın. Hamitoğulları Isparta doğru. Candaroğulları Sinop. Ramazanoğulları bunlar güneşe ok atıyorlar arkadaşlar. Adana'da kurulmuşlardır. Dulkadiroğulları Elbistan Maraş'ta kurulmuştur. Ama Germiyanoğulları diyeceksin ki hocam Kütahya'da kurulmuştur. Saruhan oğulları ise Manisa'da kurulmuştur. A seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıdaki siyasi yapılardan hangileri Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmiştir? Bu da ne bir sorudur? Yıldızlı bir sorudur. Osmanlılar, Osmanlı Devleti arkadaşlar 1876 yılında Kanuni Esasi ilan ettiler. Kanuni Esasi'de Osmanlı Devleti'nin dili nedir dediler? Türkçedir dediler. Bundan dolayı bunu alırız. Karahanlar da Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmişlerdir. Karamanoğulları da arkadaşlar Türkçeyi resmi dil olarak da ne yapmışlardır? İlan etmişlerdir. Özellikle Karamanoğlu Mehmet bundan sonra divanda, bargahta, sarayda Türkçeden başka herhangi bir dil kullanılmayacak diyor. Yani onun için üçü de bizim doğru cevabımız olacaktır. Şimdi şu an duyar gibiyim. Bazıları diyor ki hocam Osmanlı Devleti ama Osmanlıca resmi dili değil midir? Tamam hocam, Osmanlıca bakın Türkçenin, Arapçanın, Farsça gibi dillerin karışımıyla oluşmuştur. Osmanlıca bir yazı dilidir. Bakın şu şekilde ben buraya ne yazayım? İşte tam hatırladığım kadarıyla yazayım. Bak şuraya İbrahim yazdım Osmanlıca. Okuduğunda nasıl çıkıyor? Türkçe çıkıyor değil mi? Yani Türkçe nedir arkadaşlar? Konuşma dilidir aynı zamanda. Bu yazı dilidir. Burada Osmanlıca ile Türkçeyi ne yapmayacaksın? Karıştırmayacaksın. Sonuçta okuduğunda Osmanlıca o da ne olarak çıkıyor? Türkçe olarak çıkıyor. E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Diyor ki yukarıdaki hangileri 1. Murat dönemine ait değildir? Edirne'nin fethi 1. Murat Sazlıdere Savaşı ile Edirne alındı mı? Alındı. Kosova Savaşı'na 1. Murat dönemidir. Zaten 1. Murat bu savaş esnasında şehit düşmüştür. Savaş esnasında şehit düşen ilk ve tek Osmanlı padişahı kimdir? 1. Murat. Hangi savaş? Kosova Savaşı'dır arkadaşlar. Buraya baktığımızda Varna Savaşı 2. Murat, Bursa'nın fethi Orhan Bey dönemi. Yani 2 ve 4 bizim doğru cevabımız olacaktır. 2 ve 4 C seçeneği doğru cevap olacak arkadaşlar. D değil. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki İslam'ın siyasi liderliği hangi padişah döneminde Osmanlı Devleti'ne geçmiştir? Hocam bu ne demek istiyor? Şimdi burada biraz ne yapacağız? Biraz akıl yürüteceğiz. İslam'ın siyasi liderliği ne zaman bize geçti? 1516-1517 Ridaniye Mercidabık Ridaniye savaşlarıyla geldi. Mercidabık Ridaniye savaşları kimin zamanında? Yavuz Sultan Selim döneminde Memlüklerin yıkılmasıyla, halifeliğin Osmanlı'ya geçmesiyle ne yapılmıştır? Gelmiştir. Zaten biz daha önce İslam dünyasının arkadaşlar, İslam dünyasının siyasi liderliği aslında arkadaşlar şu siyasi liderliği Tuğrul Bey döneminde geliyor. Ben bu soruyu oluştururken ayrıntıyı kaçırmışım. İslam dünyasının dini liderliği olması lazım. Dini liderliği oldu mu artık ne oluyor? Yavuz Sultan Selim döneminde o da geliyor. Çünkü biz siyasi liderliği ne zaman aldık?
Tuğrul Bey döneminde bunu aldık. Abbasi halifesi bize ne dedi? El Müktedir Billah Doğu'nun ve Batı'nın ünvanı Tuğrul Bey'e vererek zaten siyasi liderliği bize verdi. Dini liderlik de arkadaşlar Ahanda Mısır'ın fethiyle Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşmiştir arkadaşlar. Az önceki karışıklık içinde affola diyoruz ve bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Diyor ki dirlik sistemi ile Osmanlı Devleti hedeflerinin hangilerine ulaşmak istemiştir? Hocam bir defa dirlik sistemi nedir? Bak dirlik sistemi diyeceksin ki hocam dirlik sistemi miri toprakların bir parçasıdır. Osmanlı Devleti has, zeamet ve tımar diye dirlik sistemini 3'e ayırmıştır. Yani bu da gelire göre toprağın verimine göre ayrılmıştır. Geliri mesela 100 bin akçe üzeri olan topraklar has topraklarına ayrılırken işte önemli devlet adamlarına, vezir azamlara, nişancılara, defterdarlara ne yapılırdı? Bu maaş karşılığı verilirdi. O zaman çeşitli alanlardaki kamu hizmetini yerine getirme olur mu? Olur. Onun maaşını veriyorsun sonuçta. Sosyal devlet, sosyal hizmet kurumlarının giderilmesini karşılamak yani vakıfların giderini karşılamak değildir. Dirliğin amacı falan değildir. Çünkü vakıf toprakları vardır. Onlar karşılıyorlar ve vakfiyeleri vardır. Millet kalkmış kendi malını, mülkünü oraya bırakmıştır. Onlar yani onların giderleri oradan karşılanıyor. Toprağı daha iyi kullanmak bu da vardır arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda yıldızlı bir sorumuz yine arkadaşlar. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Fransız ihtilalinin sebepleri arasında gösterilemez diyor. Ulus devletlerin kurulması bu bir kalsın. Ekonomik bulanımın yaşanması. Evet millet gerçekten de açtır arkadaşlar. Hatta orada bir söz vardır. Millet ekmek bulamıyor yesin değil mi arkadaşlar? Asillerin topluma baskı kurması. Zaten baskıyı yani baskı neyi doğurtacaktır? Yani tepkiyi doğurtacaktır arkadaşlar. Burada burjuva köylü sınıfı ne yapacaktır? Ezilecektir ve ayaklanacaktır daha sonra. Ve bunlar dünya tarihinden bir yerden de feyiz yani ilham alacaklar. Nereden? Amerika'nın bağımsızlık savaşında bak onlar da İngilizlere karşı dedi bağımsız olabildilerse biz de ne yapabiliriz? 16. Louis'i tahttan indirebiliriz. Kendi hakkımızı koruyabiliriz. Ve arkadaşlar ulus devletlerin kurulması her ulusa bir devlet Fransız ihtilalinin sebepleri değil sonuçları arasında yer alır. A seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki yukarıdakilerden hangileriyle Osmanlı pazarında yabancı malların iç gümrük uygulaması kaldırılmıştır diyor. Buraya baktığımızda arkadaşlar kapitülasyonların yaygınlaşması değildir. Balta Limanı Anlaşması'nın imzalanması doğrudur. Düyun-u Umumiye'nin kurulması. Yani bizden borçlarını almak için kendi ülkemizde ne yaptılar? Bir idare kurdular. Bizim ekonomik bağımsızlığımıza aykırıdır. Bu da değildir. Direkt bilgi sorusudur arkadaşlar. B seçeneği doğru cevap olacaktır.
Diğer bir soruya baktığımızda diyor ki Bulgaristan savaştan çekilmesi, Wilson ilkelerinin imzalanması, yukarıdaki gelişmeler öncelikle Osmanlı Devleti aşağıdakilerin hangisine yönetilmiştir? Ya diyor bak diyor kim çekildi? Bulgaristan. Wilson ilkeleri diyor ki yenen devletler yenilen devletlerden toprak almayacak. Yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı almayacak. Osmanlı diyor ki la diyor ben diyor zaten diyor ne yapıyorum diyor. Yeniliyorum diyor. Adam benden toprak almayacak, savaş tazminatı almayacak. Onun için ben de artık ne yapacağım? Savaşı bırakacağım. Ateşkes Anlaşması imzalayacağım. Onun için cevabımız Mondros Ateşkes Anlaşması'nın imzalanması olacaktır. 17. sorumuza baktığımızda diyor ki temsiliyetiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İlk olarak Amasya Genelgesi'nden bahsedildi. Doğru. Erzurum Kongresi'nde kuruldu. Sivas'ta ulusallaştı. Mustafa Kemal başkanlığı yaptı mı? Yaptı. Kurtuluş Savaşı'nı yönetmedi arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı kim yönetti? Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetti. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğu anda temsiliyeti ne olmuştur arkadaşlar? Ortadan kalkmıştır zaten. Son soruya gelmedik tabi. Daha 3 sorumuz daha var. Diyor ki yukarıdaki hangi anlaşmalarda misak-ı milliden tavizler verilmiştir diyor. Gümrü Anlaşması'nda misak-ı milliden taviz verilmedi. Moskova Anlaşması'nda Batum'un işte Gürcistan'a bırakılmasıyla verildi. Hatay'ın da arkadaşlar Suriye'ye ne yapılmıştır? Suriye mandaterliğinde bırakılmıştır. O da dolaylı olarak Fransa'ya bırakılmıştır. 1921 Ankara Anlaşması'yla C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. 19. soruya geldik. Diyor ki Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkması aşağıdaki hangi olayla olmuştur? Hemen saltanat diye atlama. Çünkü sen padişahı kaldırdın. Halifelik kaldı. Halife de yine Abdülmecit Efendi'yi seçtin. O da Osmanlı soyundadır. Demek ki daha onu çıkarmamışsın. Ne zaman çıkarıyorsun? Halifeliğin kaldırılmasıyla da bunu ne yaptın? Çıkardın. Son soruya geldik arkadaşlar. Diyor ki halk iradesinin yönetime yansıması Atatürk'ün hangi ilkeleriyle ilgilidir? Şimdi halk iradesinin yönetime yansıması halkın kendi yönetmesidir. Halkın kendini kendiliğinden yönetmesi cumhuriyetçiliktir. Zaten bu kimin yararıdır? Halkın yararınadır. Onun için halkçılığı da alırız. Devletçilik ekonomik modeldir arkadaşlar. Onun için bunu ne yapmayız? Almayız. 1 ve 2 bizim doğru cevabımız olacaktır. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.